Çakmaklı köyümüzdeyiz. Çakmaklı muhtarımız, camimizin dernek başkanı. Arkamızdaki tesis Çakmaklı muhtarlığı için yapmış olduğumuz hem sosyal tesis hem de Çakmaklı muhtarlığımız. Çocuklarımız için de yapmış olduğumuz içerisinde 4 tane spor tesisi bulunan, rahat oturulabilecek, manzaraya karşı kadınlarımız oturup hem el sanatlarına uğraşabilecek hem de pikniklerini yapabileceği güzel bir parka sahip oldu Çakmaklı halkımız. Kısa bir zaman içerisinde bitiyor. Açılışı muhtarımızla beraber yapacağız. Cami Derneği Başkanımız ve diğer arkadaşlarımızla beraber de yıktığımız Çakmaklı Camisi'ni depreme karşı tedbir için yıktık. İnşaatını başlatacağız. Önümüzdeki hafta içerisinde hafriyatı başlıyor. Kış gelmeden topraktan çıkıp temelini atıp bodrumu yapmak istiyoruz.
Hizmetin temeli sevgidir. Doktor Hasan Akgün.